Bu bakımdan bizim e, bugünkü mevcut durumumuzda, yani genel görünümümüze baktığımızda e, ümmet olarak işin doğrusu çok hani e, ümit verici bir e, manzara yok sahada.
Parlak bir durumda değil.
Genel olarak bir yozlaşma içerisindeyiz. Daha fazla e, dünya e, arzusu ve tutkusu içerisinde e, olabiliyoruz. En azından e, bu yöndeki e, trendimiz e, kötü yönde. E, hal böyle olunca e, zamanın e, hiç de lehimize işlediğini e, söylemek mümkün değil.
O zaman yani bizim öncelikle e, işgal edilmiş zihinlerimiz var. Şuurumuz, zihnimiz, ruhumuz işgal edilmiş. Kudüs'ten önce aslında zihinlerimiz işgal edilmiş. E, niye? Çünkü e, ahireti değil dünyayı esas alır hale gelmişiz. Dolayısıyla bu halden öncelikle bu ümmetin kurtulması lazım. Demek ki bu hali, ahiret hayatını düşünen, şehadeti arzulayan halimizi biz kaybettik ki bu durumlara düştük. Öyle görünüyor.
Yani ona da işgal edilmiş e, dersek orada da çok kendimiz edilgen durumda kalırız. Yani bize rağmen işgal edilmiş gibi olur.
Evet.
E, e, ama hayır, bunu biz e, kendimiz satın alıyoruz, e, kendimiz istiyoruz.
E, satın alıyoruz tabii.
Batılı tarzda bir e, yaşama biçimini, helali haramı e, çok fazla önemsemeyen, e, dünyayı merkeze alan, ahiret düşüncesinden gitgide uzaklaşan, bu anlamda kişiyi ahiret düşüncesine gündelik olarak e, düzenli bir biçimde bağlayan namaz ibadetinden e, gitgide uzaklaşmamız, Cenab-ı Hakk'a kulluğa dair bu hevesimiz, heyecanımız, ahiretin e, vaadine dair içimizdeki özlem, beklenti, heves ve heyecan, bunlar kayboldukça zaten biz e, o düşmanlık ettiğimiz kimselerle benzer olmaya başlıyoruz. Benzer oldukça da ki benzer olanlardan e, benzer sözleri duyabiliyoruz. Yani e, niye bunları düşman sayıyoruz ki? İşte gelsinler, gerekirse onlar yönetsinler, e, beraber yaşayabiliriz. Yani bu mandıra düşüncesi içerisinde olan geçmiştekiler de mil, evet mandacılar e, hem milli hem dini düşüncelerinden yoksun veya bundan uzaklaşmış olan e, kimselerdi.
Mandacılık. Evet.
Benzer şekilde şimdi bu süreçte yol alıyoruz ve onlar son zamanlarda biraz belki yani e, ümitlendiler de. Nitekim son hadiselerde e, eskiden hiç olmadığı kadar belli bir yekün teşkil edecek nispette, oranda insan bir bakmışsın İsrail'e düne nispetle daha sempatiyle bakıyor. Ya hani olayın geçmişini bilmiyorlar çünkü e, bunların oraya sonradan geldiklerini, arazileri insanların elinden gasp ettiklerini, evlerini gasp ettiklerini. Hadi dünü bilmiyorlar, bugün yerleşimci politikalarıyla e, sürekli bunu yapıyorlar. Ama buna rağmen bir bakmışsın hırsızlık eden, evi gasp eden, araziyi gasp eden kimselere daha bir e, toleransla e, bakıyorlar.
Bunların birçoğu da aslında Siyonizmin e, dünyanın birçok yerinde kiraladığı, satın aldığı aslında İsrail lehine çalışan e, algı ajanları olarak da görebiliriz. E, birçoğu öyle satın alınmış e, şeyler, kalemler, insanlar. Ama dediğiniz gibi e, o fikre kayan sıradan insanlar da var.
Yani tabii e, onlar ellerinden gelen algıyı kuşkusuz dün de yapıyorlardı. Ama karşılık bulmaya başlaması hmm. tabandaki bir e, değişimi gösteriyor. Yoksa siz hani Müslüman mahallesinde salyangoz satmaya e, ne kadar kalkarsanız kalkın, müşterisi yoksa bir anlamı yok. Ama şimdi müşteri bulmaya başladı.
Evet. Kötü tarafı o.
Dolayısıyla oradaki demografide bir değişiklik e, seziliyor. Artık e, dünyaya bu anlamda daha farklı gözlerle bakan, sadece e, bizim ülkemizde değil, geniş anlamda e, Orta Doğu coğrafyasında böyle bir değişimden, dönüşümden e, söz edilebilir. E, buna da bel bağlamış bir e, beklenti e, olabilir. Çünkü e, oradaki direnişi marjinalleştirmek isteyen, yani bu vatanlarını muhafaza etmek isteyen insanları, onları terörle suçlayan, marjinalleştirmek isteyen ve bunu da yine Orta Doğu pazarında pazarlamak isteyen, onlara evet öyledir, öyledir dedirtmek isteyen bir e, toplum mühendisliği var geniş manada ve bu belli ölçüde karşılık buluyor. Bu düne nispetle, bundan on yıl, yirmi yıl öncesine nispetle e, biraz daha bu tarafa doğru gelmiş olması e, kötü bir e, değişim esasında.
Hmm, evet. Evet. Oysa ki yani bizim Kurtuluş Savaşı'nda emperyalist devletlere karşı verdiğimiz, o işgalci devletlere karşı verdiğimiz mücadele, mücadeleden farklı bir mücadele değil aslında Filistin halkının vermiş olduğu mücadele.
Hiç farklı değil ama tut ki mesela bundan elli yıl sonra bu coğrafyada yine keşke o mücadeleyi vermeseydik, onlar bizi yönetselerdi diyecek kimselerin daha seslerini yüksek çıkarabilecekleri, dünkü mandacılar gibi.
Evet.
Hani bu bakış açısına bağlı olan bir şey. Eğer milli değerleriniz ve dini değerlerinizi çok da önemsemiyorsanız bu kez öyle demeye başlarsınız. Varsın o yönetsin, nitekim böylelerini şöyle derken görürsünüz. Zaten biz oralarda gidip kalmak istiyoruz. Onların ülkesine e, göçmek istiyoruz. Demek ki onlar daha iyi bir sosyal düzen kuruyorlar. Değerleri onların bizden daha üstün. Biz bu işi beceremiyoruz diye kendisinden e, vazgeçmiş, kendisini önemsizleştirmiş, kendi değerlerini hiçleştirmiş bir toplum e, bilincine doğru e, gitgide örselendiğimizde Bunlar artık yani e, hikaye gibi kalacak. Orada bir dava varmış, birilerinin evlerine giriliyormuş. Yani görüyorsunuz çok basit söylemler ile üç beşi arazisini satmış e, diye buradan e, İsrail sempatisi oluşturmaya çalışanlar.
Yani itibarsızlaştırma gayretleri, evet.
Tabii eğer dün böyle şeyler söylenseydi hiç karşılık bulmazdı.
Filistin mücadelesini.
Ama şimdi belli bir karşılık e, bulabiliyor. E, bu e, bizim hem kendi milli hem de dini değerlerimiz e, üzere e, olan toplumsal bilincimizin gitgide belli bir zayıflama e, ve belli bir yozlaşma sürecine e, girdiğini gösteriyor. Bu karşı cephe açısından, Siyonist cephe açısından belli bir ümit doğurmuş gibi. Ama Allah'ın hani planı bambaşka olabilir. Cenab-ı Hak bizim şer gördüğümüz bir şeyde tam da çok feci oldu, felaket oldu dediğimiz yerde vicdanları uyandırabilir, bilinç altını uyandırabilir.